Tam bir sera etkisi yaratmak için değil mi?
Tam sera etkisi.
Her taraf cam. Neredeyiz biliyor musunuz? Durun. Hemen şuraya bir müzik koyacağım. Müzikten de anlayacağınız üzere neredeyiz? Bugün neredeyiz?
Konya yolundayım.
Ya.
Konya'dayız.
Konya'dayız. Ve günübirlik Konya videosuna geldiniz.
Konya videosuna hoş geldiniz.
Neredeyiz? Konya Kelebek Bahçesi'ndeyiz.
Tropikal.
Tropikal Kelebek Bahçesi. Evet. Çok güzel kelebekler. Aklımı kaçırıyorum. Çok, çok seviyorum. Bayılıyorum kelebeklere. Ama evet bugün şey olmadı. Birazcık şanssızlık oldu yani. Çünkü larvadan yeni çıkan kelebek yok. Biz daha önce geldiğimizde larvalarından yeni çıkmışlardı. Kozalarından ya da ne denir? Larva denmez herhalde. Koza denir. Kozalarından. Neyse. Çıktıkları an ve kral kelebekleriydi. Direkt böyle hani üstümüze konmuşlardı falan. Çok güzel fotoğraflar çıkmıştı. Şuralara bir yerlere serpiştiririm. Evet ve burası aşırı sıcak. Çünkü hani o iklimi, yani iklimlendirmesi öyle 28 derece mi dedi?
28 derece %80'ler.
%80 nem. Yani şu an parıldıyorum bayağı nemden. Saçlar zaten şey oldu direkt, kabardı benim. Evet. Haydi gezimize devam edelim.
Çok güzel bir yerdeyiz. Çok güzel, çok güzel. Of. Her taraf kelebek dolu. Ay, bir tane geçti arkadan. <laughs> Hadi bir tane daha. Geliyor, geliyor. <laughs> Tam bir tropikal bahçe ve Konya'da bulunması çok iyi gerçekten ya. Çok tatlı. Çeşit çeşit kelebek. Kelebekler, kelebekler.
Kafamdan konuştu, kafama bir şey geldi, ben fark edince gitti.
Korktuğun için, tamam mı? Hareket ettiğin an gidiyorlar. Hemen kafana eğiyorsun. Ben öyle duruyorum. Yok, şu an hiçbiri yanında değil. <laughs>
O zaman gidiyorum ben, bana ne?
Ya. Selam tatlı şey. Bu arkadaşın sadece kamufle olmak için kanatlarının böyle olması ve içinin mavi oluşu, değil mi?
Evet ya.
Çok büyüleyici.
Şurada bir yer var bir tane.
Evet, bu noktada da kelebeklerin yaşam döngüsünü göstermişler. Çok güzel.
Çocuklar için de ne güzel yapmışlar. Fişe. Çok güzeller, çok. Ve bir sonraki durağımız. Bir rüzgar çıktı, bir rüzgar. Demin tropikal bahçeden çıkınca saçlar tekrar <laughs> kabardı.
Allah'ım Allah'ım.
Bir de orada sürekli nem düzeyini belli bir seviyede tutabilmek için %80 demiştik sanırım.
Evet, %80.
Sürekli yukarıdan böyle fıskiye gibi bir şey, böyle su gönderiyorlar.
Buhar basıyorlar.
Yani aynen.
Sanırım buhar basılıyordur.
<laughs> O da zaten tepemizden aşağı bayağı bildiğiniz ıslandık yani. Direkt böyle saçlar falan gitti yani.
O kadar terledik, şey yaptık. Çıktık.
Şimdi de çıktık. Arkadaşlar havayı gösteriyorum. Bakın. Havaya bakar mısınız? Ve güneşli gösteriyordu bugünü. Böyle oldu. Nasıl böyle oldu ben de bilmiyorum. Şimdi geldik bakalım. Japon Kyoto Parkı.
Kyoto Park.
Bakalım nasıl bir yermiş.
Kyoto'nun Türkçesi ne acaba?
Kyoto bir şehir.
Ha. O kadar Japon bilgim yok.
<laughs> Kyoto bir şehir ismi. Çok güzel çiçekler var. Woohoo! Olcan yerini buldu, gösteriyorum. <laughs> Güzel konuşlandın.
Beni bir de böyle çek.
Tabii. Hazır mısınız? Manzarayı gösteriyorum arkadaşlar. Tada! Çok iyi.
Evet,
Şöyle orayı kafeye dönüştürmüşler. Güzelmiş. Minik bir gölet. Nereleri fotoğraflasam diye bakıyor. <laughs>
Efendim benim manzaram tüm manzaralardan güzel bir kere.
Ya teşekkür ederim. Teşekkürler.
Abi bir tane daha geliyor.
Acıkmış galiba. Demin ağzını açıyordu bir tanesi.
Şey, bizi yemeye çalışmaz değil mi? Çünkü atlarsa bayağı büyük.
Bayağı besili gözüküyor.
Atlarsan bayağı büyük bir balıksın çünkü.
Yok yok, o kadar zıplayamaz.
Belli olmaz, Japon bu. Ah.
Benim de Japon balığım vardı. Turunçtu ismi. İlk evcil hayvanım biliyor musun? Turunç.
Bu çok Japon. Bu evde beslediğimiz Japon balıklarına çok benzemiyor yalnız.
Evet.
Koca şunlara bak, siyah siyah.
İlk evcil hayvanımdı. Çok seviyordum.
Bak bak gelenlere bak.
Turunç. Evet, bayağı güzel gözüküyor. Ah, şurada bak. Bak ağzını açıyor. Evet, tabii ki benim beslediğim Japon balıklarına benzemeyecek de. Benimki süs, akvaryum şeyi gibiydi, canlısı gibiydi. Yavrum.
Oo arkada arkada çok iyi. Bakalım. İşte bak.
Çekeceğim derken düşürmekten korkuyorum biraz.
Kamerayı düşürme de.
Evet arkadaşlar. Maalesef yağmur başladı ve biz de açık alanda bir gezi yapacaktık ama <laughs> bakalım.
Şöyle gösteriyorum efendim. Şöyle göstereyim. Yani hava açılıyor gibi. Şu taraflarda şöyle bulutlar açılıyor ama bu taraf böyle karanlık, umarım açılır.
Ama işte biraz evet. Umarız yani. Yoksa şeye geldik.
Acaba bu alanın içinde kafe falan var mı?
80 binde devre alem. Burası yine tema parkıymış.
Bu alanın içinde kafe var mı?
Konya'da ne kadar çok tema parkı var.
Evet, çok var.
İnanılmaz. Yani Kyoto Parkı da öyle. Burası da öyle şimdi.
Evet.
Hadi bakalım başlayalım.
Da burası. Sultan Sencer Türbesi.
Çok hoş değil mi? Şu an burayı öyle bir yapmışlar ki sanırım şu ortada yürüdüğümüz yer İstanbul Boğazı ve şurası Kuleli Askeri Lisesi. Hemen şuraya dönünce burası Çırağan Sarayı. Gemiler falan var. Beşiktaş İskelesi. Konuşamadım. İskelesi. <laughs> Beşiktaş İskelesi. Sonra
Dolmabahçe mi? Değil.
çeşitli.
Dolmabahçe.
Tabii tabii. Evet. Burada Dolmabahçe Sarayı.
Saat Kulesi.
Kız Kulesi. Solda.
Neresi neresi?
Beylerbeyi Sarayı.
Kız Kulesi. Şemsiyeyle beraber ah uçacağım. <laughs> Şu an arkada arkadaşlar zor şartlar altında çekim yapıyoruz şu an. Arkadaşlar şu an gerçekten çok zor şartlar altında çekim yapıyoruz. Yani uçuyorum ben şu an. <laughs> Şu an uçuyorum. Olcan da beni çekiyor. Hep böyle anları çeker zaten. Şemsiye ters dönecek diye bir korkmadım değil şu an. Yani şöyle. <laughs> Evet, şemsiyeyle devam ediyoruz gezimize. Ama arkada neden kocaman bir T-Rex var? Onu biraz <laughs> sorguluyorum. Çünkü hani şu an İstanbul'daydık, bir anda nasıl çağ değişti? <laughs> Değişik oldu.
İşte evet, o birazcık garip olmuş.
Evet. Arkadaşlar burada kocaman bir çini var. Ve tam şöyle şu tarafta bir T-Rex kafası görüyorsunuz. Ve arkada şey var. <laughs> Hulk ve Superman'i görüyoruz. <laughs> Çok değişik. Ama çocukların bayağı sesi geliyor yani. Biraz önce bir çığlık sesi duyuyoruz dedim. Kesin dedim o Velociraptor'a aittir dedim. Ve gerçekten öyle çıktı.
Dinozor bilimci Melis Tura.
<laughs> Bende bir sürü dinozor maketi vardı. Ben bayılırdım dinozorlara.
Bir zaman makinesi yapıp seni şöyle bir zaman, onların zamanına yollayalım istiyorsan.
Aa yo, hiç gerek yok. Ben sadece seviyorum. Bir hareket ediyor gerçekten şu an.
O da seni çok seviyor bak.
Evet, ham yapsam.
Kafasını çeviriyor sana ham yapmalık.
Ham yapmalık. Yani şu...
Şimdi bir oran orantı varsa o 9 metre ise bu kaç metre?
<laughs> Bakın arkadaşlar şu an 1.57 boyunda kamerayı kendi hani boyum kadar tutuyorum ve dıdın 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 yükseliyor ve en sonunda şöyle boynuna bakın. Evet. Çok tatlı. Ben en çok T-Rex'leri seviyordum. Evet, elleri kısacık. Niye öyle olmuş? Değişik. Yani. <laughs> Şuna bak. <laughs> Kafası da hareket ediyor. Ay, aman çok yaklaşmayalım, yumurtaları varmış.
Kafası bakan kızı.
<laughs> Evet. Beni bir sevdiğim kankamla çek bakayım. T-Rex. O da beni çok severdi kesin. Kesin severdi. Evet.
Bak burada. Kendisi burada.
Bu arkadaş gerçekten
Aynı kareyi alamıyorum sizi şu an.
Peki. Evet, bu bayağı gerçekçi, şu an rüyalarıma girecek. Allah kahretmesin.
Ağzı gerçekten o kadar mıydı? Kafam kadar çünkü.
Evet. Oo, gözü de kırpılıyor.
Hı. Tamam lan.
Tamam tamam.
Oturduğun yerde.
Aa, dönüyor bir de. Yeter. <laughs> Tamam.
Şuradan geçerken kuyruğunu da bize saplarsa tamamdır.
Oh. Kuyruğuyla da saldırabilir ki, vurur yani.
Hı. Kuyruğunu bağlamışlar sanırım gerçekten.
Kuyruğunu bağlamışlar.
Açayım mı kuyruğu?
Evet, baksana gerçek. Aa.
Kuyruğu dönüyor büyük ihtimalle. İnsanları çarpıyor da korkuyor diye kapatmışlar.
Evet, ya da dokunurlar diye. Aynen.
Olabilir.
Tamam, saygılar, saygılar. Tamam, saygılar.
Bir gidelim.
<laughs> Biz gidelim. Gerçekten sonu yok.
Gibi.
Evet, Konya'ya geldik. Tabii ki etli ekmek yemeden olmaz, değil mi?
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Şimdi.
Ay ben de evet gözümü açamıyorum. Yağmur yağıyordu.
Böyle durmak istedim.
Şimdi güneş açtı.
Güneş açtı.
Neyse esiyor en azından. Sıkıntı yok.
Evet.
Evet biz zaten merkeze indik. Etli ekmeğimizi yedik. Ondan sonra Mevlana türbesini size gezdirdik. Bir de şehitliği gezdirdik.
Evet.
O sırada hani biraz da kalabalık falan olunca tekrar tekrar açıp konuşamadık. Sadece ben görüntü alabildim ama şey olmasın dedim şimdi, video full sessiz gibi ilerliyor gibi olmasın istedim.
Evet, arada bir sessiz video böyle.
Aynen. Açıkçası Konya'da çok fazla müze varmış. Bir de çok fazla tema parkı varmış diyebilirim.
Evet.
Çünkü sürekli müzeye gir çık yapıyormuşuz gibi hissediyorum. Hani açık alanlar zaten sadece tema parkı gibi. Böyleymiş.
Hı. Evet, garip bir şey.
Vallahi herhalde buradan çıkıp ya biraz şey oldu yani, nereye gitsek diye tekrar planı gözden geçirdik. Çünkü sürekli bir müzeye gir çık yapıyoruz. Full müze olmasın. Hani izleyenleri de sıkmak istemiyoruz ayrıca. Yani bilemedik. Bilmiyorum. Buradan herhalde bir kahve içmeye gideceğiz gibi gözüküyor. Biraz mola vereceğiz.
Evet, kahve. Aynen, mola ve kahve içmeye gideceğiz ve sonrasında da bakacağız.
Aynen. Aynen. Durun bakalım.
Hadi.
Sonrasında da bakacağız.